Selamünaleyküm dostlar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün dostlar bir istek videosu çekeceğim. Bir kardeşimizin isteğiyle A'la suresini okuyacağım dostlar. İndi A'la suresi ilə Ğaşiyə surəsidir dostlar. Çünki bu, bu surə ikisi bir yerdə deyim. Ona görə də ikisini də oxuyacağım dostlar. Ğaşiyə surəsi ilə A'la suresinin ikisini bir yerdə. İndi başlaya bilirik. Əuzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Səbbih ismə rabbikəl a'la əlləzî xələqə fəsəvvə vəlləzî qaddərə fəhədə vəlləzî əxrəcəl mər'ə fəcəaləhu ğusâən əhvə. Sənuqri'ukə fələ tənsə illə mâ şâəllah. İnnehu ya'lemul cehre ve mâ yəğfə yəxfə ve nüyessiruke lil yusra fəzəkkir in nefə'atiz zikra seyezekkeru men yəxşə fətəcənnebuhal eşqa ellezî yeslen nârel kübra ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى Suhufi İbrahim ve Musa. Ğaşiye. Bismillahirrahmanirrahim. Hel etâke hadîsul gâşiyet. Vucuhun yevme izin khâşi'et. Âmiletun nâsibetun teslâ nâran hâmiyet. Tuskâ min aynin âniyet. Leyse lehum da'amun illâ min darî. La yusminu ve la yughni min cu'i. Vucuhun yevme izin na'imet. Lesa'yiha radiyet. Fi cennetin aliyet. Aliyetin la tesma'u fiha lâğiyet. Meali. Yüce Rabbinin adını yaratıp düzene koyan, takdir edip yol gösteren, topraktan yeşil otu çıkaran, sonra da onu kapkara bir sel artığına çeviren Yüce Rabbinin adını tesbih ve takdis et.
Sana Kur'an'ı okutacağız. Sen hiç unutmayacaksın. Artık Allah'ın dilediği hariç şüphesiz Allah açığı ve gizleneni bilir. Seni en kolaya muvaffak kılacağız. O halde eğer öğüt fayda verirse öğüt ver. Allah'tan korkan öğütten yararlanacak. Kötü kimse ise öğütten kaçınacaktır. O ki en büyük ateşe girecektir. Sonra o ateşte ne ölür ne de yaşar. Doğrusu feraha ermiştir temizlenen, Rabbinin adını anıp ona kulluk eden. Fakat siz ey insanlar dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı, daha devamlıdır. Şüphesiz bu anlatılanlar önceki kitaplarda vardır. İbrahim ve Musa'nın kitaplarında. Resulüm, dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? O gün bir takım yüzler zelildir. Durmadan çalışır fakat boşuna yorulur. Kızgın ateşe girer. Onlara kaynar su pınarından içirilir. Onlar için kuru dikenden başka yemek yoktur. O ise ne besler ne de açlığı giderir. O gün bir takım yüzler de vardır ki mutludurlar. Dünyadaki çabalarından hoşnut olmuşlardır. Yüce bir cennettedirler. Orada boş bir söz işitmezler. Elhamdülillah. Gəlin növbəti videoda görüşərik dostlar. Allah'a əmanət olun.